15 Temmuz hain darbe girişiminde Ankara Gölbaşı'ndaki Özel Harekat Daire Başkanlığı'nda düzenlenen saldırıda şehit düşen polis memuru Yunus Uğur'un nikah hazırlığı yaptığı öğrenildi. İHA ve helikopter teknisyenliği eğitimi için geçici görevle Ankara'ya giden Uğur, iki polis arkadaşıyla birlikte şehadete yürüdü. Şehidin babası Ramazan Uğur, aradan geçen 9 yıla rağmen evlat acısının hala yüreğinde dinmediğini söyledi.
Ya o acıları yeniden yaşıyoruz yani. Aynı bugün olmuş gibi yaşıyoruz yani. Lanet okuyoruz onlara, yapacak bir şey yok. Ne bileyim, Allah'a havale ettik. Nişanlıydı yani, evlilik şeyler sürüyordu. Yani nikah bekliyordu. Her şey hazırdı. Düğün salonunu tutmuştu. Foto şeyini yatırmıştı. Hepsinin kaporasını yatırmıştı çocuk. Nikahı bekliyordu. İşte 15 gün sonra mezun oluyordu.
Sanki dün olmuş gibi, oğlumun mürüvvetini göremedim. Her 15 Temmuz'da o günü yeniden yaşıyoruz diyen baba, hainlere hakkını helal etmediğini dile getirdi. Evladının sadece bir stajyerken hedef alındığını belirten Uğur, düşmana atılması gereken bomba benim oğlumun ve arkadaşlarının üzerine atıldı. Allah onlara gün yüzü göstermesin. Biz huzur görmedik, Allah da onların huzurunu kaçırsın diye konuştu.